Bakın bu sene ülkemiz kendi vatandaşlarının dışındakilere yardım götüren ülkeler içerisinde dünya dördüncüsü oldu. Amerika'dan, Avrupa Birliği'nden ve İngiltere'den sonra en çok dünyaya yardım taşıyan ülke haline geldik. Ve bunu sadece devletin imkanlarıyla değil, sivil toplum kuruluşlarımızın, derneklerimizin, vakıflarımızın, siz hayırseverlerin yardımlarıyla yaptık. Çok şükür bugün Somali'de de, Gazze'de de, Afganistan'da da, Suriye'de de, Mısır'da da, Arakan'da da mazlumların umudu Türkiye'dir. Mazlumların umudu olduğu gibi zalimlerin de kabusu yine Türkiye'dir. Çok şükür bugün Türkiye dünyaya one minute diye akort verebilen bir başbakana sahip. Çok şükür bugün dünyadaki bütün mazlumlar umutlarını Türkiye'den yana koymuş durumdalar.